Selam arkadaşlar, yeni bir videodan yine sesleniyorum size. Bugün menümüz yemek değil tatlı, MİLEYTÜTET tatlısı. Yani hamurdan oluyor. Önemli olan aslında bunun şerbeti. Şerbeti de cevizli oluyor. Bildiğiniz şire değil ama. O nasıl anne suyu? Suyla mı?
Suyu kaynatacağım. Bunu da haşlayacağım. Üstüne de şey şeker, ceviz, tarçın.
Ceviz, tarçın. Yani sulu oluyor.
Hmm. Pekmez de koyabilirsin.
Önemli olan onun e, suyunun kaynaması, birazcık yoğun olması.
Hı.
Onu tutturabilmek önemli.
Yuvarlak.
Bak bu hamuru yoğurduk biz. Böyle inceltiyoruz.
Küçült.
Bunu inceltip küçülteceğiz. Normal hamuru yoğurur gibi yoğuracaklar değil mi? Yapmak isteyen olursa bunu.
Tabii ki.
Bu da zor ya. Püf noktaları çok zor bazı şeylerin. Kolay görünüyor ama zor yani. Birileri de yapmak için böyle yanaşmış. Yapmak istiyor ama cesaret edemiyor.
Ellerimi yıkadım.
Anası oturuyor gene yatıyor. He? Püf noktasını gördünüz mü? Böyle ince olması lazım. Kesek mi?
Hı, o kalın.
Bu kalın mı bak?
Şöyle yapacağım. İnce küçük.
Bakın böyle küçük küçük kesiyorsunuz. Kestikten sonra böyle bastırıyorsunuz bunu. Şöyle. Bunu da bastıracak birini arıyoruz gelen olursa.
Bu şanslı kişi
Ben.
Ya kızım bastır. Bastır. Un koymamız lazım.
Hı, alın batırın ellerinizi.
Batırayım ellerimi nasıl?
Şöyle.
Çemirle.
çemirlemek.
Kolunu çemirleyecek.
Ha.
Sıyıracak yani. Elini unla. Heh, yap kızım. Bu tatlıyı nasıl keşfetmişler? Aslında bu Araplara özgü bir tatlı arkadaşlar. Yani Arap dediğim şöyle, Adana'nın Arabı oluyor ya mesela bizim gibi. Onlar yapar, onların geleneğinde, bizim geleneğimizde işte.
Elime yapıştı.
Onlar diyorum sanki ben öyle değilim.
Çıkar.
Yapışırsa çıkar kızım.
Çıkaramıyorum.
Bu zor ha, bu güzel bir iş değil bu bence. Yani canları zamanında tatlı istemiş, böyle bir şey çıkarmışlar. Gereksiz mi gereksiz mi bilmiyorum, tartışılır. Lezzetli mi? Lezzetli. Tutturabilene. Kıvamını, o tarçın baharatını.
Özge yapak mı deyip niye geri çekildin canım?
Bak şimdi bu da gözümün içine sokar bak.
Çekmiyor seni, çekmiyor. Çekme şunu. Gel. Sen.
Git oraya teyzenin karşısına.
Git yanıma, sen buraya gel.
Ne bu sessizlik? Hı.
Eşo eşek.
Hı. Şimdi
Sofra bezini üstünüze koyun. Hasancığım.
Ekte babam nerede?
bak ben geldim, nasıl bitecek şimdi? Niye? Çünkü ben hızlıyım.
Mesela bu isim neyden gelmiş anne? Kim koymuş?
O kadarını bilmiyorum.
Osmanlı zamanında
Hı, konuştu profesör.
Hı. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın en sevdiği tatlı mı
Alıyoruz.
durumu olmayanlar hamur almışlar unla suyu.
diye. Mantıklı.
Ondan sonra ağaçları var ya şurada ceviz ağacı. Oradan da iki üç tane ceviz <laughs> koparmışlar.
Demişler ki biz bunu tatlı yapak.
Ortaya millet çıkmış.
Yani milletçe yemişler. Mille-i tütet yazmış. Karay kuşet de yapacağız. Bizim bir tatlımız daha var. Kray kuşet diyoruz biz. Aslında Adana'da da adı mesela karakuş.
Karakuş.
Adana'nın meşhur tatlısı karakuş. Ama biz kray kuşet diyoruz. Niye yani?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Büyüklerim.
Bizim gibi de yapan yok yani, bu bir gerçek.
Bilmiyorum.
Un.
Evet.
Kimisi unu basıyor. İrmiği bas. Bak ne kadar güzel tat veriyor. Ben tatlı yaptım diye geçiyorlar sonra.
Evet. Ha, Adana'da satılan karakuş tatlısı mesela sırf hamurdan yapılıyor ama biz onu mesela irmikten yapıyoruz.
Daha çok irmik.
Aynen. O yüzden güzel oluyor bence. Sence?
Öyle zaten.
En sevdiğim, en sevdiğim tatlı oha. Şireli tatlı sevmem ben, şerbetli. Ama onu çok severim. Çünkü kızartıyorsun onu.
Ben he, ben bütün şerbetli tatlıları severim. Buradan Gaziantep'e.
<laughs> Söyle.
Selam gönder.
Ne?
Sana tatlı göndersinler.
Ne? Buradan Gaziantep'e.
Selam olsun de.
Ben de senin gibi yapacağım.
Lan Özge.
Bana da ver ama.
Tabi duydu şimdi Gaziantep'liler. Hepsi sana sıraya girdi, tatlı gönderiyor.
Gaziantep'liler bizim canımız.
Abi ne yemekler var. Özge bir kere senle gidek Gaziantep'e kız.
Gidek valla.
Lahmacun lahmacun. Gidek mi Tuğba günü birlik?
Olur, gidelim.
Gidek.
Valla.
Valla.
Lahmacun yiyelim.
Baklava da alırız.
Günü o olur.
Otobüse binsek gitsek ne olur ki?
Olur.
Ben otobüs sevmem.
Uçakla mı gidek?
Ben uçak severim.
Ben yollarım.
Gaziantep'e uçakla mı gideceğiz?
<laughs>
Havaalanı var mı Gaziantep'te?
Var.
Buraya.
Yabancı damadı orada çekmediler mi?
Ne alaka? Uçakla mı gelmiş?
Hayır.
Kavga ediyorlardı ya Yunan'dan gaz.
Yugos Yunanistan.
<laughs> Neyle geliyor?
Çok zeki ha. Vallahi Özge, senle ben hep video çeksem parayı kırarız, ondan kıramıyorum işte, sen yoksun.
Sen yoksun yanımda.
Şunun eline bak eline. Şunun ellerine bak. Allah'ım. Allah'ım.
Tuba konuşmasaydı iyiydi.
Ne?
Bir şey arıyorlar linçleyik de. O ne biliyor musun? O çekemeyenler, unutmayın.
Ya.
Ya ana ana çek elini.
Bir şey kusursuz beğenmiyorlarsa bilin ki kıskançlık, fesatlık.
Ya kimse dört dörtlük değil arkadaşlar. Hiç kimse yani bir şey yani dört dörtlüyüm diye ortaya düşmesin. Mesela biz de bunu yapıyoruz. Evet de bunun dört dörtlüğünü yapmıyoruzdur. Muhakkak.
Valla dört dörtlük yapıyorum.
Vardır bir yanlışımız.
Ben buradaysam dört dörtlük.
Herkes her şeye burnunu sokacak.
Dükkan açayım mı? Tatlı dükkanı.
<laughs> İflas edersin bir haftaya.
Sen yersin.
Kız ben acırım, herkese dağıtırım ha. Zengin karşıma gelse bile seçemem.
Hayır, hem o hem de sen yersin hayatım.
Evet Özge.
Yine konuştu. Yine konuştu, yine konuştu.
Bunu ezmesek direkt atsak niye anne onu?
Hiçbir şey olmaz.
E niye biz böyle par...
Anne çıkarttı.
He anne.
Olur mu canım torpakta? Hamur olur.
İşte doyarlar.
Tamam hadi benden bu kadar.
Özge gel sen yapak diye tutturdun.
Hayır.
Başladın gene iki beze yap, bir tane yapıp kalkmaya.
Hayır. Hayır, belim ağrıdı.
Bu da ortaya düşüyor şunu yapak bunu yapak diye beraber. Geri birden yok.
Ben de böyle.
Hani bir ara akşam mantı açıp yapacaktık.
Sen gene <laughs> İyi ki uymadık, mantıya düşmedim.
Anne yarın et çıkartak da mantı yapak kız biz rahat iyi.
Tamam annem.
Bir de ona.
Ondan sonra belim ağrı. Ders.
Aa, ona hayatta ama. Of, yarın mantı mı yesek kız? Bol sarımsaklı tereyağlı bir sos hazırlayacağım.
Sobamız söndü ama Damla sen de sobaya bak kızım, sanki bir sustu.
Gel diyorum yok diyor.
Kız yarın harbiden mantı yapak.
Ne ara yapacağız?
Hı.
Teyze sönmüş.
Yemin et.
Dur ben yaparım.
Yarın işimiz yok. Yarın işimiz yok.
Yoruldum. Tövbe estağfurullah.
Yapak mantı.
Bana göre
Tereyağlı sos hazırlayacağım diyor sen.
Tereyağlı bir sos hazırlayacağım. Patatesli de yaparız mantı.
Ben yemem patatesli mantı ne ya?
dam. He ya. Patatesim Damla yiyor ama.
Sana ne, sen yeme.
Ben de sevdim patatesi, güzel.
Tamam Tuti.
Ha.
Yarın uyanır uyanmaz geliyoruz mantı açmaya. Sobayı yakın erkenden.
Hmm.
Yok mu diyorsun, yapmayacağım. Eve gidiyorum.
Evet.
Yine kalktı gidiyor.
Özge yemeklere bak.
Niye ben eve gidiyorum?
Tamam git kızım güle güle.
Git hadi bay bay. Allah'a emanet ol. Ay, gidiyor ha, gerçekten gidiyor bana.
Evet, yapışmasın diye un serpiyorum.
On saatte yapan ben. Ne?
Ne oldu ki? Kolonya mı döktün?
Yok anne.
Uçarız ha. Asıl püf noktası
Tamam.
suyu. Anladın mı? Cevizi, şekeri, onun oranını ayarlamak büyük marifet.
Ver bir tane.
Keseceğim.
Evet, son aşamalar az kaldı. Tepsimiz burada bakın. Doldurduk bayağı bir.
Teyzene
Bence pekmez de koyalım biraz suyuna. Anne he.
pekmez olur.
Vitamin. He Özge?
Evet.
İşte.
Ekşi pekmez mi koysak?
Heh.
Yok, tamam.
Allah'ım. Limon da sıkak turunç.
Ali ablammış.
Bekle.
Evet, hamur işi bitti. Ceviz kırıyor sevgili damadımız, eniştemiz.
Bir de ben. Ben zaten.
Cevizi kırdıktan sonra ezeceğiz bunu, un ufak hale getireceğiz.
Evet.
Mutfakta da ne aşaması var bakalım.
Hadi bana
Evet. Şimdi şireyi kaynatıyoruz. Şey, şerbetini. Burada da hamur mu kaynayacak anne?
Evet.
Dökün mü hamuru?
Dök dök içine kaynasın.
Hepsini mi?
Hepsini. Yavaş yavaş dök.
Oh my god, nasıl dökeyim hepsini? Evet, şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Yokluk tatlısı. <laughs> Bu bile pahalı şu an şu zamanda. Açarak atıyorum ki yapışık ya. Bakın. Bu böyle kaynayacak. Tamam mı?
Bırak fokurdasın.
Şimdi ne kadar kaynayacak? Fokurdayacak. Sonra bunu bunun içine mi dökeceksin? Bunun suyunu süzeceksin mi?
Bırak. Alacağım içinden.
Ha, değişik. Kolaymış. Sonra tarçın mı koyacağım?
Tarçın, ceviz, pekmez.
Tarçın, ceviz, pekmez. Onu da bize haber verirsin pişince.
Tamam.
Evet, hamur da kaynadı. Şireyi döktün mü anne içine?
Evet.
Evet, annem haber vermemiş. Şimdi de iki kaşık ilaç niyetine içerisine pekmez. Bir.
İki. Şöyle şöyle şöyle. Hem renk verecek hem de vitamin. Kan yapar, demir.
Pekmezi alayım. Kapatayım.
Şimdi ne yapacağız anne?
Cevizini getir.
Cevizini kırıyoruz.
Kapatayım mı altını?
Yok.
Getir cevizi.
Daha kıracak kıracak.
Bu kadar.
Hayır daha kırıyor.
Daha.
Çok ama şey yapmış, ezmiş
Bütçemin
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
iyicene.
bütçemin yettiği ceviz.
Anne ezsin, ne oldu aynı.
Daha iyi dişleriniz ağrımaz.
Evet.
Buna yakışmaz böyle bu kadar ince.
Damaklarınız çık.
Bilseydim makinede yapardım.
Alayım.
Al, çok ezmesin, söyle babacığımıza.
Karıştır bakalım.
İsteyen sıcak, isteyen soğuk. Ben soğuk seviyorum yani ılık.
Bekleyin o zaman. Çok şekerli olmasın dediniz.
Şeker ver.
Şeker dur.
Ben zaten çok şekerli sevmem biliyorsun ama az işte.
He çok şeker olmasın. Ya.
Evet arkadaşlar, iki kaynasın, kaselere dökeceğim.
Cevizler şeyde kaldı. Şıkta.
Yani yani Özge. Tarçın tadı yok kız.
E çünkü daha koymadı.
Karanfil koyayım mı?
Koy. İki tane. Karanfil reha verir niye yani?
Karanfil acaba o bir odada ne yapıyor? <laughs> Ya git anne.
Saklıyor. Bizim evde bak hiç mutfağa sığmıyoruz. Çok gereksiz eşya var. Artık odasına koyuyor yani.
Halbuki size o kadar dolap yapıldı.
Türk kahvesini de saklamıştı ya ceketlerin cebine.
Hepsini mi atayım?
At at.
Ee, şifa olsun. İksir.
Büyü yapılıyor.
Kız öyle deme.
Ya şu kamera arkasındaki görüntü.
Biz yemekte tere yemeği unuttuk ha.
Hı?
Yemekte tere yemeği unuttuk.
Yaprağın lezzetinden. Çünkü niye? İzmir'den geldi. Tuğba'nın her attığı iş rezil oldu. <laughs>
Hamur kokuyor ya.
Bu böyle.
Vallahi çok un kokuyor.
Dur bakayım.
Deli mi ne?
Bak niye?
Uzaktan.
Evet, tarçın da koyduk arkadaşlar. Birazcık. Şimdi un kokusu hiç kalmaz. Kaselerimizi verelim.
Al.
Evet, bir kişi yiyecek.
Ben.
Bununla mı dolduracağım?
Hı hı.
Kepçe.
Kapatayım mı anne altını?
Ya şimdi tadımlık yapın. Tadına bir bakın. Bir iki kaşık koy gözde.
Ha, bu tadımlık mı?
Şu an tadımlık.
Tamam. O zaman kaynamaya devam etsin mi? Yok, bitti, pişti arkadaşlar. Bayağı kaynadı.
Bence pişti yeter.
Şöyle oluyor bakın. İster ılık ister sıcak yemek isteyen sıcak o yiyebilir.
Bu katılaşır.
Bu daha da katılaşacak diyor annem. Kaldıkça katılaşır ki un ya.
Evet.
Ondan.
Tat bakalım.
Evet, bugünkü lezzetli ürünü.
Herhalde un tadı verecek. İrmikle yapmadığımız için.
Şeker sonradan tekrar eklerim. Çok sıcak ya. Şimdi. Hmm, güzel.
Pişmiş değil mi anne?
Hype, like, beğeni istiyorum, yorum istiyorum arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Siz de evde yapabilirsiniz. Çok basit, çok kolay bir tatlı. Görüşmek üzere.